Herkese merhaba, Yabancı Gelenin Bahçesi'nin kanalına hoş geldiniz. yirmi bir Ocak'ta A yüz bir marketlere aloe vera geliyor. Biraz bu bitkiden size bahsetmek istiyorum. Aloe vera organik maddeler bakımından zengin, humuslu ve geçirgen yapılı topraklarda rahatça yetişme imkanı buluyor. Aloe vera her zaman güneş ışığı alan aydınlık mekanlarda çok daha kolay büyüyüp gelişme fırsatı buluyor. Soğuk havalarda karşı pek dayanıklı olmasa da eksi yedi derecelerde kadar yaşama, yaşadığını biliniyor. Yani de ortam sıcaklığını en az on on beş derecede olmasına dikkat etmek sağlıklı bir şekilde aloe vera yetiştirmek için önemli noktalardan biri sayılıyor. Sulama. Aloe vera bitkisi sulama konusunda çok yormayan, hatta her gün sulanmayı beklemeyen bir bitki. Canlı çiçek şans bambusu da geliyor. Biraz ondan da bahsetmek istiyorum. Uzak Doğu'da Asya'nın tropikal bir bitkisidir. Uzak Doğu ülkelerinde şans getirdiğine inanılan Lucky bambunun önemli günlerde hediye edilmesi adet olmuştur. Çin inanışına da göre şans bambusunun yapraklarını kesmek bolluk ve bereketin azalmasına yol açarmış. Bu nedenle kesmek yerine elimizde koparmanız tavsiye edilir. Bakımı. Ilık ortamları sever, oda sıcaklığını idealdir. Sulamada su, e, suyun da ılık oda, e, odasını gereklidir. Topraksız, sadece vazo içine iri çatı, çatıl taşıyla sabitlenir ve vazo içme suyuyla doldurulur. Gölgede, gölgeyi sever, yapraklarına sık sık su püskürtmelidir. Canlı çiçek Helen de geliyor. Yani Helen e, saksıda bir çeşit sukulentler gelecekmiş. E, biraz da bahsetmek istiyorum. Helen veya Truvalı Helen, Menelaus'un karısı. Yunan mitolojisine göre Truva Savaşı'na neden olan dünyanın en güzel kadındır. Sukulentler kumlu topraklarında yaşamını sürdürürler. Sulama genellikle on beş günde bir. Sukulent iyi sıcaklık, sukulentlere iyi bir sıcaklık yirmi derece. Herkese çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.